We can make this last longer.
Two Cousins kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün orijinal PlayStation üç kolunu bilgisayara bağlamayı göstereceğim. İlk önce e, D S üç Tool diye bir program var. Bunu indiriyorsunuz. Ben de yenik olduğu için daha şimdi indiremeyeceğim. Burada tıklıyorsunuz, yani D S üç Tool tıklıyorsunuz. Bu PlayStation birde olarak geliyor size. Siz bunu e, D X Default almadığınız sürece çalışmıyor. Buradan Driver Manager yapıyorsunuz. Install all tabi diyemiyorum. Şimdi yazılar geliyor. İşte bunu görmediğiniz sürece eğer kapatıp ya da başka bir şey yaparsanız kolunuz çalışmıyor arkadaşlar. Buradan kontrol paneli tıklıyorsunuz. Özellikler, işte basıyorsunuz. Tuşlarına da çalışıyor mu diye bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Tamam'a tıklıyorsunuz. Sonra burada e, Profile tekrar geliyorsunuz. Burada e, testing yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Kol titriyor zaten arkadaşlar, anlarsınız. Ha bir de şu var. Mesela e, üstünde bir iki üç dört diye yazılar var burada. Işıklar yanıyor. bire tıklarsanız sadece bir tane ışık yanar. ikiye tıklarsanız iki tane. Yani üçe tıklarsanız üç tane, dörde tıklarsanız dört tane. O sizin seçiminiz tabi. Bunu kapatmasanız daha iyi arkadaşlar. Bunu böyle altı alıyorsunuz. Oyunda da gösterelim. Ha bir de şu var tabi. İki arkadaşın, yani iki kişi oynamak istiyorsanız buradan settings'e geliyorsunuz. Ctrl C H. Eğer bunu C H bir yaparsanız e, kala iki kişi oynayamazsınız, yani tek koldan oynayabiliyorsunuz. Bunu Ctrl C H iki yapıyorsunuz. Bu e, Motion Virtual e, kontrol seçiyorsunuz. Ayak kendi kafanıza göre tabi ayarlarınızı yapıyorsunuz. Hemen şuradan ayarlayalım. Ayarlamayı gösterelim. Tabi herkesin ayarları farklı olduğu için ben böyle oynuyorum. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Bir de oyuna girip hemen gösterelim. Sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, video e, çekiyorum diye baktım da. Daha ilk videom arkadaşlar, kusura bakmayın, daha hani ne diyeceğimi ne yapacağımı tam bilmiyorum, heyecanlıyım. O yüzden bir hatamız varsa kusura bakmayın. Hemen son bir kere oyunda göstereyim çalıştığını, sonra da videomuzu bitirelim.
Hemen öyle takım seçmeyle falan uğraşmıyorum. Direkt rastgele iki tane takım seçeceğim arkadaşlar. Kolumuz data iki arkadaşlar, çalışıyor gördüğünüz gibi. Hemen bir oyunda da gösterelim. Ya bu kadar basit bir programla, uygulamayla PlayStation üç kolumuzu bilgisayara bağlayabiliyoruz. Hemen kendimizi kalemize çekelim. Geldi zaten top bize. Arkadaşlar işte bakalım bir pas atalım. Pas atılıyor. Tamam. Hemen ooo tabi ayarlarını yapmadım şimdi arkadaşlar, şu an oyunun kasma yaptı. Hemen top alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şutu da çekiyor. Yani her şeyi yaptık arkadaşlar. Bunu ayarları bizim gibi yaparsanız çalışması garanti. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hemen iki dakikanızı ayırıp kanala abone olursanız, beğenip yorumlarsanız seviniriz.